Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yaptığım LOL'ü açacağız. Ve ben de hiç bilmiyorum, gözüm kapalı aldım LOL'leri. Bütün eşyalarını paketledim ve çok uğraştım ve için, içinden gözüm kapalı bir şekilde içine koydum ve kapattım. Şimdi isterseniz ilk önce dışını inceleyin. Bakın. Güzel bir lolümüz var. Böyle çok güzel dönüyor. Ben hoşuma gidiyor böyle dönmesi. Bakın. Bunu nasıl yaptım? İsterseniz onu bir ilk önce anlatayım size. İlk önce lolün içini açtım. Eskiden açtığım bir kutuyu. Sonra içine lol malzemelerimi falan koydum. Koymadan önce tabii onları paketlemiştim kağıt şeklinde. Ve ondan sonra ko- koyup kapattım kapağını. Ve sonra hamurla, oyun hamuruyla etrafını kapattım. Ondan sonra da arkadaşlar cırt cırt yaptım ve ondan sonra lol yazısını taktım ve bu lolümü tamamladım. Şimdi bakın arkadaşlar, şurada kocaman bir lol yazımız var. Şurada bir cırt cırtımız var. Başka bir şey yok. Şimdi açıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet, açtık arkadaşlar. Şimdi buradan arkadaşlar çıkartıyoruz hamurumuzu. İlk önce şuradaki lol katmanlarını alalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi lolyamız pembe çıktı. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Bakın size göstereyim buradan yakınca. Bakın gördünüz. Rengi pembe bir şeyimiz var. Arkadaşlar ee, şimdi biraz bekleyeceğim çünkü çok heyecanlıyım. Acaba ne çıkacak diye çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bu yüzden biraz bekleyebilir misiniz? Tamam. Şimdi açıyorum.
Evet. Açamadım. Açtım. Bunları paketlemeyi unutmuşum arkadaşlar. Bakın üstleri kalmış. Bakın. Böyle iki tane bir şey çıkmış arkadaşlar. Gördünüz mü? Arkadaşlar şimdi size şöyle paketleri açacağım. Şimdi ilk paketimiz böyle bir şey. İkinci paketimiz koskocaman. Sonra bu biberon. Bu da bebeğimiz. İlla ki bu bebek ama aksesuar ne? Açıyorum. Ay tamam. Evet, yırttım arkadaşlar. İçinden şirin bir biberon çıktı. Biberonu şöyle arkadaşlar. Şöyle bir şekilde. Sizin görebildiğiniz bir şekilde böyle koyuyorum. İkinci bebeğimizi açıyorum arkadaşlar. Ben gözümü kapatıyorum. İlk önce siz açın. Bakın. Ben bile unutuyorum ya. Ne açtım? Bu kafası mı? Bilmiyorum. Çıktı arkadaşlar. Böyle bir şey çıktı. Bu ne ki? Arkadaşlar ne tatlı değil mi arkadaşlar? Aksesuarlarımızı sırayla şöyle dizeceğim ben arkadaşlar. Sizin görebildiğiniz şekilde. Bu da bebeğimiz. Şimdi arkadaşlar ben hemencik giydiriyorum onları. Bakın pantolonu giydirdik.
Arkadaşlar, sence bu sizin bebeğiniz olsaydı adını ne koymak isterdiniz? Şimdi biberonunu da aldırdım. Arkadaşlar, size bir şey soracağım. Biberon hariç ve kıyafet hariç aksesuar, lol bebekler ne gelir? Arkadaşlar, bunu yorumlarda bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın diyorum.